İpek Gelin'in yatak odası metrekare olarak fazla büyük değil. Bu nedenle sade ve açık tonlarda bir yatak başlığı kullanılması yerinde bir karar. Yatak örtüsü ötmeyen gelinimizin nevresim seçimi de sadelikten yana olmuş. İki renkli komodinler modern tarzlarıyla yatak odasına şık bir hava katmış. Asimetrik ayaklı makyaj masası da komodinler gibi oldukça modern. Açık raflardaki eşya kalabalığını odaya pek yakıştıramadık. Tıpkı televizyon kablolarının görüntüsünü yakıştıramadığımız gibi. Tam boy keten tüller ve antrasit rengi fon perdeler mobilyalara çok yakışmış. Siyah çerçeveli boy aynası odadaki şıklığı tamamlayan bir dekor olmuş. Aydınlatmada spot ışık bandı ve ledlerin kullanılması dekorasyondaki modern atmosferi desteklemiş. Ayna ve siyah çıta detaylı gardırop farklı bir odada konumlandırılmış. Açık askıda duran montlar ve çantalar giyinme odasının karmaşık görünmesine neden olmuş. Bizden bu kadar. Şimdi sahne gelinlerin.
Hanımlar, yatak odama hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Ee, ben öncelikle şu boruya değinmek istiyorum. Çok çok fena kötü durmuş.
O evet evet ona e, kesinlikle ben de katılıyorum. O klima borusu. E, klimayı aldığımız yerle ilgili bir sorun yaşadık. O yüzden klima maalesef ki gelmedi. E, zaten kışa girdik diye alınmadık. O, o kötü duruyor. Onu kesinlikle ben de kabul ediyorum.
Çok kötü duruyor. Bir de şurada bir e, gold bir parça var. Sıvı sabunluğa benziyor. O onu alabilir miyim? Yani bunu neden banyona koymadın?
Evet, ben bunu sıvı sabunluk olarak aldım.
Ne alaka?
Bu da zaten diş fırçalık normalde.
Evet, gerçekten.
Evet.
E, ama ben
Yani bunun ne işi var burada İpek?
Yatak odasında.
içinde sıvı sabun yok arkadaşlar.
E, olmayabilir ama
Sakin olun. Bunun içinde el kremi var. Bunun içinde küpelerim var bir iki tane. E, buna da normalde makyaj fırçalarımı koyuyorum. Ben gold çok seviyorum.
Zaten biz gold sevmene bir şey söylemiyoruz ki.
E, masamda da göreceksiniz zaten.
Gayet güzel.
O yüzden evimin her yerinde kullanmaya çalıştım. Benim hoşuma gidiyor.
Ama bunun yeri burası değil tabii ki.
bunun yeri burası değil. Gold
Banyo
Yani bunu
sevebilirsin.
yani.
neye göre kullandığına, neye göre kullandığına değişir bence.
Yani
Yani tamam da bakar mısın? Bunu böyle
Gördüğümüz anda anlıyoruz
İçinde el kremi
elimize,
yani
onun sıvı.
var canım onun.
aynen elimize böyle sıkıyoruz sıkıyoruz.
bunları banyoya da koyabilirsin.
Yani
Yani krem banyoya da, banyoda da olabilir.
Şöyle e, banyoda koyacak alanım yok. O yüzden burada kullanmayı tercih ettim.
İçinde de krem yok herhalde.
İçinde krem var.
Evet, sanki bitmiş.
Şu an gel donmuş olabilir belki.
Yani yani bence var ama
Geldi.
geldi.
yani yani neyse kullanayım bari.
<laughs> Evet.
Hazır e, şey yapmışken.
Kullan bari, ellerin yumuşasın.
Yani bence bu bunun burası asla yeri değil. Ayrıca yani burada ben T V ünitesi görüyorum resmen ya. Yani burası salon mu? Yani buraya bakıyorum salon görüyorum.
T V ünitesi derken neye dedin hayatım?
Buraya bakıyorum yatak odası. Ayrıca yatak başlığın bohem e, tarzda ama perdelerin asla değil. Mobilyalar bu asla bohem değil. Yani çok karmaşık. Orada hasır var.
Evet, bir karışıklık var gerçekten. Orada bir T V ünitesi tarzı bir şey yapmışsın. Orada kitaplık gibi bir şey var.
Hani oturma odasına sanki getirip <laughs>
Ee,
Yatak odasını koymuş
yatağa e, entegre
tamam, müsaade
gibi.
etmişsin gibi olmuş.
ederseniz ben de neden yaptığımı açıklayayım. Evet, bu televizyonu buraya koyduk. Yatak odasına televizyon izlemeyi seviyoruz çünkü. Eğer üniteleri koymasaydım rafları, e, otel odası gibi duracaktı televizyon. O görüntüyü de sevmediğim için raf koydum.
Bence böyle daha çok duruyor.
E, sen hangi otel odasına böyle bir raf gördün onu anlayamadım. Sadece yorum yapmak için yorum yapmayın bence.
Alakası yok ya bence. Yani gayet de bütün parçaların birbiriyle alakası yok.
E, şöyle bohem dedin yatak başlığıma.
Evet.
Evimdeki bütün mobilyalar genel olarak birbiriyle uyumlu ve aynı setin içerisinde zaten. Salonumdaki duvarı gördünüz. Oraya bunu alsam as- asla güzel olmayacaktı. Ee, benim makyaj masamda çok çekmece yok. İçi çok e, ürün almıyor. O yüzden dolayı biraz sıkıntı yaşadım. Buraya asılmasını istedim. E, gayet de verimli bir şekilde kullanıyorum onu burada.
İpekçim çok verimli olmuş ama maşallah kendine göre dizayn
Biraz kalabalık duruyor.
Neden? Mesela mobilyaların ikisi de ikisi de aynı.
etmişsin. Eşini de eve getirmişsin gibi olmuş yani.
E, ünite de aynı, makyaj masası da aynı. Neyini uyduramadınız onu anlamadım ben.
Yani T V ünitenin devamını getirmişsin, yatak odana takmışsın.
Evet, çünkü birbiriyle uyuyor diye taktım. Nesini beğenmedin?
Bence çok
Kitaplık formunda kullanıldığı için beğenmediler muhtemelen.
Ya hayatım ki buna kitaplık adını koydular diye ille kitaplık olarak mı kullanmak zorundayım ben bunu?
Çünkü o normalde kitaplık ya.
Kendi yorumumu da katarak bu şekilde kullandım ben.
Hayır tabii ki de. Bu şekilde sadece objeler çok karışık duruyor, evet.
çok karmaşık duruyor.
Ama benim işimi görüyor. Önemli olan zaten benim işimi görmesi. Senin be...
Ama burada doğru söylüyor.
Önemli olan evet.
Yani evet, her şey uyumlu olmuyor bazen ama senin işini görüyorsa bir yandan da iyi oluyor.
Ama ama
Evet, bana göre uyumlu değil.
Kesinlikle öyle.
mesela dekoratif ürünleri oraya koyup diğer ürünleri de dolabın içine koyabilirdi.
Evet.
En azından gözümüze de hitap
O da.
Sürekli elimin altında olan ürünlerimin gözümün önünde olmasını seviyorum ben.
ederdi.
Ee, bence saçmalıyorsunuz şu an. İşini görüyor diye o zaman bu yatağı da kaldırsın, deniz yatağı sersin buraya.
Ne alakası var
Ee, sen de
Be-
Nurşen?
zaten bir katılıyorsun, bir katılmıyorsun.
beğenirsem onu da koyarım.
Diyorsun bir güzel olmuş, bir olmamış.
Beğenirsem onu da koyarım. Getirir koyarım yani.
Evet, ben bazı şeyleri beğeniyorum, bazı şeyleri beğenmiyorum. Ne yapabilirim? Beğendiğim şeyleri beğen- beğendiğimi söylüyorum. Ama beğenmediğim şeyleri beğenmediğimi söylüyorum. Ne yapayım yani? Beğendiğim şeyde siz beğenmiyorsunuz diye çok kötü müymüş diyeyim.
Peki İpek, bir şey soracağım. Bu kablo seninle alakalı bir durum değil.
Evet.
Ama bu televizyonun altındaki kablolar, kenardaki kablolar,
Evet.
Evet.
onlar çok sence kötü durmuyor mu?
Ee, mutfakta da bahsetmiştim zaten. İnanılmaz bir priz sıkıntım var. Bunu da zaten ben böyle çektirmedim. İşim varken elektrikçi böyle çekmiş. Bu görüntüden ben de hoşnut değilim. Bunda da haklısınız.
Evet, yani hani kötü kötü görünüyor.
Evet. Çok kablo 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 gözüküyor. Kesinlikle doğru.
Ben yatak odasını genel olarak çok beğendim. Bence de o yani e, makyaj masanla komodinlerine çok uyumlu olmuş. Sadece e, o işine yarayan ürünleri dolaplı yere, kapaklı yere koyup da o boş alanlara da dekoratif ürünler koysan çok güzel olurdu.
Evet, ben de aynısını söyledim.
Onun dışında evin çok güzel, çok spor. E, sadece ben yatak odası şey, e, yatak örtüsünü beğenemedim. Bu gold çizgiler sadece sıvı sabunlukla uyuyor. Ben e, uyduramadım.
Bu yatak odasını mı beğendin gerçekten? Yani bu yatak örtüsünü.
Evet.
Bence bu nevresim takımı.
Bu nevresim seti zaten. Doğru söylüyorsun hayatım.
Neden yani?
Nevresim seti de olsa ama direkt nevresim olarak sermiş. Senin gibi avantgard serip E,
Yastık Tamam da benim yatak
Evet.
arkasında nevresim yastıkları durmuyor.
odama uygun bir... Canım onun da gözüküyor. Görmüyor musun?
Evet Çağla, sen dün yapmıştın.
Gözükebilir ama sonuçta beyaz.
Gözüküyor.
Senin yatak örtün avantgard bir model.
Canım benim çarşaf takımım da
Evet.
Arkasında, arkasında gri bir nevresim takımı sermişsin.
griydi. Evet.
Evet uyumsuz ama bunun hepsi beyaz
Kızlar, e, neden
Canım yatak
farkındaysan.
nevresim serdiğimi açıklayayım ben size.
örtüm gri, arkasındaki nevresim de gri.
E,
Anlamak istemiyorsun herhalde Nurşen'cim.
Anlıyorum.
Hepsi aynı, uyumlu. Senin yatak örtün avantgard, nevresimin ise spor. Anladın mı?
evet.
Canım spor değil, bildiğin çarşaf yani nevresim bu. Alt, altına da mı böyle işlemeli bir çarşaf?
Neyse yatak odandan anladık zevkini, tamam.
Evet.
Aynen seni de göreceğiz.
Ben genel olarak çok beğendim. Evet
Seni de göreceğiz.
Şöyle.
benim zevkime de yakın, mobilyalarımız da benziyor.
O yüzden gününü
Teşekkür ederim.
Günüme oynamıyorum çünkü tarzlarımız, zevkimiz aynı.
oynuyorsun sen de.
Aklın yolu bir.
Anladım peki.
Ee, kızlar yatak örtüsü almadım ben. Çünkü kullanmayacağım ya da e, bir kere bile kullanacağım bir şeyi evimde tutmayı, dolapta beklemesini sevmiyorum. Nevresim benim sürekli kullandığım bir şey. Odama da yakıştırıyorum. Bence gayet sade. E, gold detaylar derken gold'u sevdiğimi söylemiştim. Bence sürekli bunu burada gold var, şurada gold var diye iğnelemenize gerek yok. Evin her yerinde gold görebilirsiniz. Seviyorum arkadaşlar.
Sevmene bir şey demiyorum. Sadece gri, krem, beyaz görüyoruz. Bu gold alakasız olmuş. Tam tersi aslında bu nevresimi çevirip de sersen daha şık durabilirdi.
O zaman da yastıklarla uyumlu değil diyecektiniz ama yastıkların da köşesinde.
Bu yastıkları kullanmasaydın ya da içine koysaydın direkt de kapatabilirdin.
Ya ben böyle kullanmayı tercih ettim. Görüntüsü de gayet benim hoşuma gidiyor zaten.
Tek başına çok güzel. Sadece ben yatak odamla uyumla bağdaştıramadım.
Bu yastıkla renk mi vermeye çalıştın odana?
Evet, yastıkla da bir renk vermeye çalıştım. Çok siyah beyaz olmasın diye.
Keşke başka bir renk olsaymış, pembe değil de.
Mesela ne renk olabilirdi?
Yani yeşil mesela uyumlu bir renk.
Yeşil olsaydı da siyah olsaydı diyecektim bu sefer.
Yok, siyah beyazdan farklı bir renkten bahsediyorum.
Pembe işte hayatım, nesini beğenmedin?
Bu çok renkli olmuş bence. Odaya çok fazla uymuyor.
Çok canlı bir rengi yok ama.
Çünkü gold detayların var ya. Hani gold
Evet.
Ona yakın bir şeydi.
detaylarla pembe çok fazla uymuyor.
Sen gold'u yeşille mi uyduruyorsun?
Bence yakışıyor.
Yani çocuk çocuk odasının yastığı gibi
Kahve, yeşil.
Çocuk odası yastığı değil o kırlent canım.
olmuş.
Çocuk odası yastığı diye satılmıyor.
Yani onun için dekoratif bir ürün gibi.
Çocuk kırlenti diye satılmıyor o.
Kırlent, çocuk kırlenti diye satılıyor demedim. Al çocuk odasına koy.
Sen hangi yatak odasında böyle bir yastık gördün ben anlamadım yani.
Ben bir yatak odasında bir yastık görmedim.
Nurşen'cim senin yaran var galiba. Sadece eleştirmek için eleştiriyorsun yani.
Ben benim bir yaram yok canım. Ben sadece söylüyorum. Sizce de bir kız çocuğunun odasına götürüp koysan sırıtır mı orada?
Sırıtmaz, evet.
Yani ben bunun için söylüyorum.
Ben bu arada perdelerini çok beğendim. Dokusu çok güzel. Zannediyorum keten.
Keten evet.
Çok güzel görünüyor. Sadece fonların gri mi siyah mı onu çözemedim.
E, fonlarım antrasit, siyah değil.
Yani nereyle uydurmaya çalıştın? Hani genelde siyah beyaz ağırlıklı ya yatak odan.
Yani şöyle genel olarak eve uydurmaya çalıştım aslında. Duvarlara, kapılara.
Hı hı.
Peki perdeler kaç T L tuttu?
Evet, tam siyah değil. E, perdelerim bu oda sanırım üç bin beş yüz T L'ydi.
Anladım. Yatak örtüsünün fiyatını biliyor musun?
E, yatak örtüsü iki bin iki yüz T L.
Kızlar isterseniz yatak örtüsü demeyelim, nevresim takımı diyelim.
Evet, yatak örtüsü değil, nevresim setimi iki bin iki yüz T L'ye aldım.
Perdelerimi kapıya uydurdum diyorsun.
Evet.
Ben daha önce hiç Bir yerde görmedim böyle bir şey. Perdelerini kapıya uyduran.
Sen gö- göremezsin zaten. Ayrıca kapı da bu odanın bir parçası. Onu da ona uydururum. Bunu da buna uydururum yani.
Yani bence şu an çok saçma bir şey söyledin.
Hayatım sen dün e, gold peçeteliği masanda hiçbir gold detay olmamasına rağmen masama uydurdun dedin. Evinle uydurdun, salonunla uydurdun. Yani rulo peçete masaya servis eden biri bence beni eleştiremez.
Canım sen de o zaman buradan taşınırken kapıları da söküp götürürsün.
Yok, gittiğim evin, gittiğim evin kapısını boyatırım griye.
Uymaz falan diğer evine. Ha, o zaman öyle yaparsın. Daha iyi olur senin için.
Benim evimde uyum olacağından şüphen olmasın. Senin gibi alakasız şeyleri e, alakasız şeyleri kombinlemem ben.
Alakasız değildi bence.
Bu arada İpek'cim bu evde neden halı yok? Ayaklarım üşüdü gerçekten. Hani mesela mutfakta kullanmamışsın anlıyorum.
Mutfakta, mutfakta kullandım.
Koridorda çok küçük kullanmışsın anlıyorum.
Küçük de olsa kullandım, evet.
Koridorda da çok küçük ama burada hiç yok.
Ee,
Hani küçük de olsa.
İpekçiğim sana bir şey söyleyebilir miyim?
tabii.
Lafını böldüm, özür dilerim. Küçücük küçücük halıları koymuşsun. Kaloriferi yakmışsın sonuna kadar.
Evet, evet.
Yazık değil mi eniştemize? Bir sürü kalorifer parası geliyordur.
Ee, o benim için öder, hiç önemli değil. Ayrıca parkelerimin görünmesini seviyorum. Halı almayı düşündüm arkadaşlar. Ben sekiz aylık evliyim. Ee, istediğim gibi bir halı bulamadım daha. Ee, almak için de al, almadım. Yani almış olmak için de almak istemedim. O yüzden, o yüzden şu an böyle.
Doğru söylüyorsun. O küçücük halıya bir bin beş yüz T L vermişsin.
Onu evi tutmadan almıştım.
Güzel beğeniyorsun ama pahalı beğeniyorsun.
Evet, almış olmak için almadım.
Yani gören de sanacak ki Hürrem Sultan evine halı bulamamış. Yani bu odaya halı seçmek bence çok da zor değil. İstersen bakabiliriz, birlikte karar verelim.
İşte o senin zevkine göre zor değil. Sen gördüğün her şeyi evine tıkıştırmışsın zaten. Bana göre zor.
Alakası bile yok, alakası bile yok.
Bana göre uymuyorsa almam.
Yani çok çok zor e, meçleyeceğim bir yatak odası değil, alabilirsin.
Hayatım zor değildi de sende niye göremedik?
Canım benim en azından bir yerde vardı yani kıyafet dolabımın önünde vardı.
Sen, evet, senin de aslında yatak odan boştu.
Senin, senin
Sadece dolabının önüne bir tane sermişsin bize göstermek için.
evet giyindiğim için yani orada serdim ama senin her yer bomboş. Bütün evin boş.
Tamam, sen de yataktan kalkınca ayağın yere değiyor senin de, yani ne farkı var?
Yani benim bebeğimin beşiği var.
Lütfen.
O yüzden sermediğimi de söyledim.
De, diğer tarafta da yoktu. Diğer taraf da boştu.
Çok küçük bir bölüm. Senin her yerin boş.
Ayak ucu tarafında da yoktu. Yine senin üç tarafında boştu yani.
Bu arada odaya dolabı koymamanı çok beğendim. Giyinme odan da çok iyi görünüyor. Çünkü oda gerçekten hani dolap için çok küçük bir oda.
Evet, dolabı koysaydım çok tıkış tıkış gözükecekti.
Evet.
Zaten fazladan da bir odam olduğu için.
Dolabı aynen başka bir yere koyman gayet güzel olmuş.
Evet.
Dolabımın fiyatı ne kadar?
Ee, giyinme dolabımın fiyatı yani komple yatak odası olarak geçiyor. altmış altı bin T L.
Ee, bu arada giyinme odanda dolabın üstündeki valizler sanki başka yerde olsa daha iyi olurdu. Çünkü girdiğimiz gibi onu görüyoruz ve göz yoruyor. Bir de çantalarını asmışsın sanırım. Onları muhafaza edeceğin başka bir yer yok muydu?
Şöyle, e, yani giyinme odası olduğu için valizin yukarıda olması bana gayet normal geliyor. Yani orada olmayabilirdi de mesela nerede olabilirdi valiz?
Yani en azından dolabın içinde bir bölüm açabilirdin ona. Giyinme odası daha temiz dururdu.
Dolabın içine nasıl koyayım hayatım valizi yani üstüne koymuşum. Zaten giyinme odası orası. Valiz de olabilir, çanta da olabilir, kıya yani mont da olabilir.
Gözümüze çok karmaşık görünüyor ama.
Ee, çantalarımı da astım, evet.
İçi, içine koyabilirdim. Bence daha güzel olurdu.
Çantalarımı astım. Ee, yani görmeyi seviyorum diyelim. O dolap, e, o duvarın boş kalmasını istemedim.
Hı hı.
Çantalarımı Odaları çeşitli bir şekilde renkli renkli görmeyi seviyorum ben.
İpekçim o e, sepeti ne şekilde kullanıyorsun?
Sepeti <laughs> şöyle kullanıyorum. Sabah, genelde e, sabahlığımı gece uyurken çıkarıp ona koyuyorum. Çünkü odamda koyacak başka yer yok. İçine atıyorum. Sabah oradan geri alıp geri giyiyorum.
Yani kızlar bana demiştiniz salonundaki tablo bohem ne alaka diye. Yani sizce bu bohemle alakalı değil mi?
Ve hayatım bunu koyma bir kere. Bunu yerden aldın, yatağımın üzerine koyma benim lütfen. Ee, her her gördüğün sepete bohem de diyemezsin yani.
Ama tamam da yani odanda var. E tamam, sizce neyecek, ne kızlar bu?
Evet, bohemi andırıyor.
E, ya, yani ben anlamadım senin yorumlarını. Yatak başlığında bohem dedin.
Yatak başlığını da bohem dedin.
Neyini uyduramadın? Sen kendinle çelişiyorsun bence şu an.
Hayır. Hayır, ben kendimle çelişmiyorum yani. Bence çok karmaşık tarzda eşyalar var.
Ne alaka?
Ben onu söylemeye çalışıyorum.
Yatak başlığı da bohem demek ki. Al bu da sana bohem demek ki uydurmuşum yani.
Peki diğer e, bunlar ne peki? Bunlar bohem mi?
Hayatım televizyonun bohemini nasıl bulabilirim ben anlamadım yani.
Yani makyaj... Hayır hayır televizyon demiyorum ya. Sen şu an çok çarptırıyorsun. Makyaj aynası bohem mi? Makyaj masası bohem mi?
Bohem bir ayna nasıl oluyor acaba? Keşke senin evinde görseydik yani. Bohem diye yapmışsın ya evini.
Ee, hayır benim evim bohem demedim ki.
Ben öyle yapmadım.
Ben hiçbir zaman öyle bir şeyde bulunmadım. Ben sadece size soruyorum. Sizce kızlar bu kitaplık bohem duruyor mu?
Daha klasik duruyor tabii ki.
Zaten sepete göre de kitaplı uyduracak değil ya.
Ben klasik durduğunu düşünmüyorum. Gayet spor bir takım bu yani.
Bence de çok güzel.
Kapıyla perde, perdenin uyumunun konuşulduğu evde ben her şeyi ararım.
İstediğini arayabilirsin hayatım. Sana rulo peçete diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Hanımlar, atışmaya başladığınıza göre yorumlarınız bitti galiba.
Evet, evet. Bitti.
O halde yorumlara kısa bir ara verelim ve haftanın ödüllü oyununu oynamaya gidelim. İpek Gelin'in el mahareti nasılmış görelim.